Bir hafta önce yayın açacağım dedin, açmadın diyen arkadaşlar. Aslında birçoğunuz farkındasınız durumun ama bilmeyenlere de tabii boynum kıldan ince yani anlatmak zorundayım. Biraz sizden de destek ve idare bekliyoruz burada. Yapacak bir şey yok. Durum biliyorsunuz karışık. Twitch'ten almak istediğimiz aksiyonları alamıyoruz. Konuşuyoruz, iletişim kuruyoruz bir şekilde ama tam bir sonuca hizmet etmiyor. Bundan dolayı da yani etrafta uçuşan kişisel bilgiler, veriler, bu hackerların edindiği bilgileri sağda solda kullanmaları, anamın babamın adreslerinin milletin forumlarında, Discord'larında dönmesi, abuk subuk bir hal aldı bu iş. O yüzden ben şu an yayın açmıyorum. Bir dönüş gelene kadar da zorlayacağım, açmayacağım. Bütün yayıncılar elinden geleni yapıyor. Beklemedeyiz. Ben ekibimden 3 kişiyle yollarımı ayırdım. 8born'un whitelist'ini A'dan Z'ye zaten çektim. Bunlar 4 gün 5 gün geçiyor bunların üzerinden. Artık umarım en kısa sürede de artık bu aksiyonlar, ne çok aksiyon dedim ya. Bıktık ya. Vallahi.
Vallahi bıktım abi.
Her neyse hadi.